Evet, kayda başladık.
Düşmanlar 5 saniye
Nana kaldı sonunda kanka.
Hepsini ez ve geç.
Ya sürekli orman kalıyor, sürekli orman kalıyor. Artık o iki lane'den birini orman seçmiştim. Ormanı iptal ettim. ADC'ye döndüm. Demek ki ADC daha çok oynanıyor. Ben size söyleyeyim, orman o kadar çok tercih edilmiyor. Mesela ben bile mesela orman tercih etmiyorum kanka. Hani şurada mesela Akdeniz takılıp düşse kanka suçu ormancıdan biliyorlar. O yüzden hani bu serverda ormancı oynamak sıkıntı. Bu ya ne oluyor? He Faşa? Faşa ne oluyor? Sakin ol. Sakin ol. O kuşu geri çek. O kuşu geri çek. Gel buraya. Al abicim onu sakin bir şekilde. Güzel. Ben de alabilirim. Ya benim nana biraz serttir beyler ve bayanlar. Şimdi gel bakalım Faşa he. Sen ne yapıyorsun orada?
Kontrol etmeyi öğrendi.
Gel. Bak beni mi keseceksin? Al bakayım şunu bir. Ova reis neler yapıyorsun? Bir daha öldü. Katletti. Nana katledici nana.
Kendini mutlu edemediğin her gündür.
Katledici nana. Oyna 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 kanka. Adamsın. Şeyin de canı yok. Saber'ın da canı yok. Oğlum bak benim nana biraz serttir. Hard oynarız. Gir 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 gir. 4 oldu mu? Abi 4 olmuş adam ya. Adam 4 olmuş kanka ya.
Rakip seviye 4 oldu.
Şuradan kayalım.
Annem başkalarını yargılamamalı.
Çok iyi be. Nana reis. Tek de atamadı. Güzel. 4 olayım. Nana seni harcayacağım.
Seninle her şeyimi
Bozuk paramayız kardeş. Racon. Çok iyi be. Abi öl artık. Ölmen lazım ya. Bozuk paramayız kardeş. Devam et. Evet. Saber'ı kendimize tilt ettik.
Geri çekil.
<clears throat> Sert Nana MLBB evreninde. Kankam be.
Katledildi.
Grok.
Şak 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 şak. Gel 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 kardeş gel.
Zorbalık yapmayı kes. Impressive.
Sert nana. Heh, değdi ona da. Oyna oyna oyna. Oyna abi. Korkma ya. Şurada. Çok iyi. Çok iyi, gel.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Ölsün. Şurada ya. Ya kanka yani bizim Grok nasıl ölüyor? Devam devam. Kanka ölecek mi o adam? Çok iyi. Nana neler yapıyorsun? Şak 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 şak. Şak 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 şak. Yes. Come on baby. Şuraya da saldır. Saldır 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 saldır. Geldim.
Elfer çok tatlı ama Leon
Ya orayı açmak için mecbur açacağız oraya. Yoksa
zorbalık yapmayı kes.
çok iyi. Kanka ölsün o ya. Yetmedi hasar ya. Ya abi nasıl yetmez ya?
Ay ışığı ormanında takılmaya ne dersin?
Çok iyi. Tamam kes onu Layla. Layla kesmen lazım. Dayı adamsın dayı. Şehre indin, İstanbul seni aldı dayı. Devam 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 devam. Şak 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 şak.
Yolun sonunda yaşayan küçük kız için bir tane.
Devam. 0-0-5. Bak ben dediğim gibi kill oynamam kanka. Ben rakibin beyninin içine psikolojisini oynarım yani. O yüzden nana oynuyoruz. Global nana mıyım neyim ya. Bak şimdi bak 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 bak. Gel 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 gel.
Neden beni görmezden geliyorsun? Zorbalık yapmayı kes.
Öl be kardeşim be. Hasarım yetmedi. Hasarım yetmedi kardeş. Tamam. Tigreal neler yapıyorsun? Şu an Molina'nın hediyesini bir bekleyelim kanka. Yoksa sıkıntı derken sağlam bindirme yaptın ana. Şöyle çok güzel. Gel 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 hop. Ya Sun nasıl söylüyorsun kanka ya? 50 tane kaçma yeteneğim var ya. Kes şunu tamam. Tigreal problem bu arada ya. Tigreal'le tilt oldum. Kanka Saber orada okey.
Zorbalık yapmayı kes.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Gel. Gel. Nana! Nana! Global nana mıyım? Global nana mıyım? Neyim ben? Dur lan yazamadık.
Düşman katledildi.
Dikkat et. Dönme yapmasın. Bakıl sana.
Seni korumama izin ver.
Racon.
Gücümü kontrol
Racons. <laughs> Şak şak şak. Kanka bayağı taktık ya kendimizi Saber'a. Şimdi tamamen Grock'la oynayacağım. Çok açılmamam lazım şu an. Yani Saber işi gücü bıraktı muhtemelen. Matador bize saldıracak. Saldır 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 ama orayı yapamayız. Saber'ı bir görsem haritada rahatlayacağım da.
Zorbalık yapmayı kes.
Kanka be, alev atışını attığım yere bak ya. Şuraya filan attım ya. Şurada mısın kardeşim? Saber çık piyasaya kardeşim. Hadi hadi video çekiyoruz. Oba Saber neler yapıyorsun? Aynen. Aynen. Aynen kardeş aynen. Şak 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 şak.
Bir kule yıktı. Üst kuleniz saldırı altında.
Abi nana kıl nana. Kıl nana neler yapıyorsun? İsmimi kıl nana mı yapsam?
Üst kuleniz saldırı altında.
Lan alev atışıyla çalayım dedim, çalamadım ya. Saber 5-5 Matador. Ne oldu? Gök kıranı da kasamıyor Matador. Ben varken hiçbir şey kasamazsın kardeşim. İzin vermiyorum. Hop şak şak şak. Şu Akdeniz'i de çaldırmayın be kardeşim ya.
Seninle her şeyimi paylaşırım.
Oyna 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 kanka oyna.
Takım arkadaşın katledildi.
Ya birader.
Şöyle vurduk. Çok iyi.
Takım arkadaşın katledildi.
Nana olsun. Kill almayasak da olur derken. Global Saber geliyor aşağıdan.
2'de 2.
Aşağıdan global. Ha, gelmiyormuş. Pus pusu attım Saber'a da. Gelseydi yok olmuştu bu arada. Devam devam devam. Aynen. Bakın şu mide. Layla.
Takımın bir kule yıktı.
Devam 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 kanka devam. Devam hard hard gireceğiz oraya. Hadi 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 hadi. Hadi abi hadi.
Zorbalık yapmayı kes.
Ya Tigreal ya. Tigreal'e bak ya. Şaka gibi ya.
Gökyüzü, bulutlar, çimenler ve meyveler. Ne harikalar.
Saber ne çıktı da bizim hasarımız yetmiyor ya. Tam orada daha girmemişler. Sıkıntı yok. Tamam oynayacağız oraya. Saldır saldır. Tamam orayı ben keydim. Devam devam. Aa ultim şey pasif yok. Tamam o sıkıntı da yok. Devam. Devam devam devam.
Takımın bir kule yıktı.
Yapma be.
Düşman katledildi.
Bir omuz atsaydın ona Grok. Oynardık da.
Ay ışığı ormanında takılmaya ne dersin?
Takım arkadaşın katledildi.
Şimdi Saber hain bir pusu deneyelim.
Kendini mutlu edemediğin her gün boşa geçmiş bir gündür. Zorbalık yapmayı kes.
Hain pusu. Yetmedi yetmedi değmedi. Bak bak geliyor bak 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 bak. Gel gel gel. Şu Molina'nın hediyesi yok ya. Hani o yüzden kaçıyorum. Yoksa şey yapmam yani. Racona racon yani. Kanka ölsün o be.
Üzülme.
<clears throat> Tigreal sadece bana ulti attı ya. Şaka gibi ya. Ya bırak Saber'a öldük. İşin kötü tarafı. Gökkıran yükü verdik Saber'a.
Buraya kadar. Seri katil. Geri çekil.
Kana susamış. 2'de 2. Kuleyi. 3'te 3.
Nana artık gücünü kontrol etmeyi öğrendi.
Bitti GG. Maymun oyunu bitirdi. Bak oğlum bak nasıl nana oynuyoruz görüyorsun değil mi? Rakip nasıl kıl oluyor. Sana oynayacağım nana, şunu yapacağım bunu yapacağım. Tigreal ulti attı. Bırak. Bir de pasifimiz yoktu. Yoksa kesemezdi yani.
Nana ile arkadaş olmak istemez misin?
Kaba konuşma. Hadi bakalım. 8-2. 8-6. Nana neler yapıyorsun? Hızlı sohbet. Bravo millet. Yani bu şekilde kanka bana nana vermeyin ya. Rakipte yer ediniyorum kardeşim, anladın mı? Unutamıyorlar beni yani. Ben nana alırsam. Neyse bir sonraki videoda görüşürüz. Matadorlar beğenmesin videoyu. Onlar için şiddet içerikli bir video bu. Hani o yüzden bu kadar ya. Çok da bıdı bıdı yapmanın bir anlamı yok. Hadi görüşürüz.